Bizim Konya'mız güzel, bizim vatanımız güzel.
Merhaba, Sora Sora.
Sayın abim saygılar. Yeşil beyaz Konya Spor diyor hocam.
Sora Sora.
Çocuklarda görülen ateşli hastalığın adı nedir?
911.
Bir daha.
911.
Bir daha.
911.
Alkışlar gelsin bakalım Eda'ya, harika. Alfabemizde kaç adet ünlü harf vardır?
Ada çayıymış.
10-15 santimetre boyundaki deniz hayvanının adı nedir?
Sora Sora.
Tüm hızıyla Muhlise gibi tatlı yarışmacılarıyla devam ediyor. Sallıyoruz elleri.
Sora Sora.
Sora Sora.
Sallayın elleri, sallayın, sallayın, sallayın.
Kazım Dedemevi'nin sunumuyla Sora Sora Bilgi Yarışması Pazartesi 20:40'da Kontv'de.